And I hate that I never really know if I should stay or be alone.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, selamlar. Arkasına seslendirdiğim son video bu. Stokta tek bu video kalmıştı. Bundan sonraki gelecek olan videolar seslendirme olmayacak. Ama kesinlikle bu videoyu kapatmayın. Mükemmel, harika bir Evelynn videosu. Evelynn hala meta mı sorusunun cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Kesinlikle eminim. Şimdi arkadaşlar üst attık, yüz altmış yüz yetmiş küsür puanlardayız. Ee, yine sola girdik. Evelynn aldık. Evelynn'in gücünü deneyeceğiz. Bakalım güçlü mü değil mi? Güçlüyse ne kadar güçlü, neler yapabiliyor falan. Piklerimiz de gayet güzel. Janna'mız falan var. Z olması daha iyi olabilirmiş. Olsun, bir Z çekmişiz. Onun dışında Gragas'ımız, Janna'mız, Kai'Sa'mız var. Jarvan dört var karşıda. Renekton var. Blitzcrank top on Blitzcrank bu arada. Sıralamada ilk onda, onu biliyorum. Güzel Garenleri falan var. Çok güçlü pikleri var da midleri kim bu adamların? E, mid Renekton büyük ihtimalle. Evet, büyük ihtimalle mid Renekton. Bu arada arkadaşlar videonun başında bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için kanala abone olmanız cidden önemli. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Hmm, acaba bugün kimin hayatını karartsam?
Adamsınız. Benim Evelynn ustalığı altı leveldi. Sezon ikide mi birde mi ne falan oynuyordum. Bir ara böyle Evelynn. iki yüz maçım falan var zaten. <clears throat> Yani Hero'ya hakimim.
Gözünü zaten üstümden alamıyorsun.
Aha, geliyorlar.
<laughs> Bari oyayım da bende dursun.
dört kişiler. Z düştü. Canları çok az aslında, toplarız. Hadi lan. Renekton ölür. Flash yoksa.
Aa, gözyaşları nerede ama?
Öldü. Güzel. Oğlum hepsinin canı çok az lan.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Jhin de öldü, çok güzel. Helal. Dakika daha bir olmadan üçte üç ile oyuna başlayan bir Evelynn. dörtte dört gelir mi? Aha, Renekton, Renekton ölmüş, geri geliyor adam. Hırsa bak. <laughs> Baba baba herife bak. Ölmüş geri geliyor base'den. Güzel, üç sıfır başladık. Bayağı worth.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevmek ama.
Hızlı hızlı ormanımızı dönelim. üç sıfırız. üç kill bizde, üç kill karşıda var. Killlerin hepsi bende kaldı.
Yetmez mi?
Evelynn de üç kill kalması bayağı güzel bir şey bu arada.
Peki.
Hani zaten şöyle bir iki itemden sonra yok eden bir şampiyon. Ama dikkatli oynamak lazım. Kırılgan olduğu için e, görünmezliğini iyi kullanmak lazım. Doğru zamanda doğru yerde görünmez olursanız bu hero'yla, yani e, takım turnuva maçlarında pek işe yaramaz açıkçası, onu söyleyeyim ama yani solo queue ya da duo oynuyorsanız sizi Challenger beş yüz altı yüz puana kadar atar rahat rahat.
Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Çünkü her maçı smurfleyebiliyorsunuz. Jarvan oradaki scuttle'ı alıyor. Ben hemen üst scuttle'a gidiyorum.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Alttaki zaten gitti.
Hem de ne sevmek ama.
Üst scuttle'ı ben alayım. Red'im de duruyor. Yengeç takibi önemli bu arada. Zaten ligimiz yüksek. Üst attık, yüz altmış yüz yetmiş puandayız bu videoda. Güzel.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Geç kaldı onlar. Burada dövüşebiliriz bizim top lane görürse. Blitzcrank hook kaçırdı. Jhin'i öpecektim. Çok arkadaydı. Blitzcrank öptüm. Flash yoktur.
Gözyaşlarım oldu.
Olmaması lazım. Evet, çok iyi.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
üç sıfır bir olduk. Gayet güzel. Yok ediyor ya Evelynn. Çok güçlü. Ama ilk item e, ben bu videodan aldığımı hatırlamıyorum. Biraz da videonun içindeymiş gibi konuşmaya çalışıyorum. Ultim var şu an. Bakayım ilk item ne alacağım. Eğer yanlış alırsam ben tekrar bilgilendireceğim. Ultim var, onu keseriz. Çok iyi be.
Bye bye.
dört sıfır olduk. iki dakikada dört sıfır helal. Şimdi bakayım ilk item ne alacağım ben burada.
Yeni bir oyuncak bulayım bari.
Evet doğru. İlk item Rabadon alıyorsunuz arkadaşlar Evelynn'e.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Kesinlikle e, ilk item Rabadon olması şart.
Hem de ne sevmek ama.
Çünkü çok fazla vurdurtturuyor. E, ikinci item ebedi küre alıyorsunuz. Sonra Lich Bane falan devam, devam ediyorsunuz. İlk item kesinlikle Rabadon almanız lazım.
Yetmez mi?
Evelynn güçsüz diyen arkadaşların yüzde doksan beşi Evelynn'e ilk item Rabadon almıyorlar.
Peki. Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım.
Zaten Evelynn olayı ilk item Rabadon olması.
Sonra dikenleri batmasın.
Şu an meta değil gibi, kimse oynamıyor. Ama bilen Evelynn yok ediyor. Ve ilk item Rabadon almak gerekiyor. Millet bilmiyor İlk item Rabadon alınacağını Evelynn'e. Gücünü göreceksiniz zaten Rabadon bittiği zaman. Çok fark ediyor aşırı derecede. Oynarken bile fark ediyorsun.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Orman dönerken falan. Renekton'un canı az. Flash var. Yakaladım, yakalarım onu ya. Bak şimdi flash Q. Hop. Hadi bakayım. beş sıfır tertemiz. Tertemiz Evelynn babacım.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Aa, gözyaşları nerede ama?
Mavi alıp yukarı gank atabilirim aslında ya. Yukarısı free gibi duruyor. Bir de Blitzcrank var.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Blitzcrank Jhin koridoru o kadar kötü ki.
Hem de ne sevmek ama.
Ejder'in scuttle'ını alalım. Bu lazım olur çünkü ejder var. Ejder'in yengecini almak her zaman worth bir hareket. Çünkü rakip gelse bile yani totem gibi duruyor orada böyle.
Peki.
Ölmedi bizimkiler, çok iyi. Toplarım ben orayı.
Gülmeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Güzel. Jhin düştü. Bu da düşerse ejder beleş. Güzel. Blitzcrank benim takımıma geliyor arada. Top onda kendisi. Güzel oynuyor da Blitzcrank yani ne bekliyorsun?
Yeni bir oyuncak bulayım bari.
Ulti dönüyor. Bu ejderi alırız yüzde doksan. Ulti smite atabiliriz. Kai'Sa ile Janna base'den yeni geliyor. Burada dövüşürsek ölürüz. Öldük. Öldüm. Aha.
Bye bye.
Çok iyi dodge lan. Hasar yemedim <laughs> ultisinden Garen'in.
Acıyı tatmadan zevkini alamam.
En iyi dodge'lardan biri herhalde şu an yaptığım. Yok ediyoruz baba. Devam. Jhin de düştü. Helal takım. Helal. Böyle takım lazım ya.
Benim sevgim acıtır.
Tertemiz ejder altı sıfır dört. Çok iyi. on iki kill'de on katkı. Bayağı iyi.
Bak sen. Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın. Yetmez mi? Peki.
Mavisi var mı diye bakıyoruz ama yok. Jarvan düşer. Aa, flash attı. Devam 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 devam. Düşer düşer.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevmek ama.
Bir de Evelynn oynarken W'yu güzel kullanmak lazım. W kötü atarsanız ya da attığınız adama vurmazsanız hiçbir anlamı kalmıyor. Hemen yengeci de alıyorum. Herald yengeci. Bu da önemli. Objektiflerin yengeci her zaman önemlidir. Ben ölürsem bu arada beni öldüren çok sağlam shutdown alacak. Garen'e falan ölürsek var ya, üf üf üf. Herald'ı salacağız ya. Ultim geliyor aslında ama çalar mıyım? Blitzcrank.
Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım.
Ay çaldık. Oy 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 oy. Baba biraz şanslıyız herhalde ya. Çok fazla şanslıyız bu oyun. yedi sıfır altı.
Bayağı şanslıyız ya. Nice game. Tabi şans da oluyor ara sıra böyle de. Güzel oyun ya, tertemiz.
Umarım bu acıtır.
Herald'ımız var. İlk ejder bizim. on sekize dört. Rakibin F F vermesi lazım. Yüksek elo'da pek F F'lemiyorlar ama normalde F F'liyor aslında da.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Bazen de F F'lemeyince böyle dibine kadar F F'lemiyorlar. Çünkü yüksek elo'da bir takım öne geçtiği zaman bir daha salmıyor maçı, yani hata yapılmıyor.
Bak sen.
Ondan dolayı F F'len, F F'leniyor genelde. Ama arada böyle F F'lemediklerinde de dibine kadar oynuyorlar.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Kaybedene kadar. Ne olur ne olmaz diye. Zed düştü. Zed oynayanı görmüyorum bu arada ya. Bu arada çok düşük. Bizim ligde çok pasif kalıyor çar.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Değişik bir şekilde.
Hem de ne sevmek ama.
Aa, güzel çekti. Ölmem. Janna'dan çok iyi ulti. Aa, oğlum Janna'nın ultisi falan yetmedi ya. Janna güzel ulti açtı aslında da yani na ne kadar korusun ki adam. Jhin düşer mi? Jhin de mi düşmedi, flash attı. Jarvan düştü, güzel. İyi iyi. De beni kim öldürdü göremedim. Benden shutdown alan çok sağlam gold kaldı da. Beni öldüren Blitzcrank değilse çok büyük sıkıntı. <clears throat> Ejder çıkacak. Son yirmi üç saniyesi var Ejder'in. yirmi iki saniye daha Ejder'i. yirmi bir altı öndeyiz. Güzel.
Benim sevgim acıtır.
Takım trolleme diyor. Ne alaka lan?
Gel biraz canını yakayım.
Ejder çıktı, ultimiz var. Ulti, Ejder çıktığında ultinin olması da önemli bu arada.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Aslında aha. Evet, bunu söyledikten sonra ulti kullanmam peki. İyi kaçtık en azından ya. Aa lan adam üstüme düştü. Lan herif gökten üstüme düştü lan. Göklerden gelen bir şey vardır diyordu ya Recep Tayyip Erdoğan.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Smite'ımıza beş saniye var diye bekliyorum ben. Smite gelince şak. Aa, atamadım lan Smite'ı.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Güzel. Hala F F vermiyorlar, ilginç.
Hem de sevmek ama.
dokuz dakikada maç bitti. Evelynn böyle ya. Maç başı <laughs> bastılar. üç kill bana verdiler. Çünkü bana üç kill kalmasının sebebi Q spamlıyorum adamlara. Barona gelmiyorsunuz mu chat? Gençler, alo oyundakiler? Yok, barona gelmiyorlar.
Yürümeyen her ilişki yeni bir Bir ceset demek.
Hala spamlıyorum. Baron alırız mı? Artık alamayız. Bırakmamız lazım. Baronu bırakmamız lazım artık. Barona niye devam ettiğimi bilmiyorum.
Gözünü açan o güllere dikkat et tatlım.
Şu anki aklım olsa devam etmem. Çok kötü bir baron şu an bu.
Sonra dikenleri batmasın.
Alacağız mı? Ha, aldık aldık, güzel. Tam güzel düşünmüşüm demek ki o zaman oyundayken güzel düşünmüşüm. Ölmemin hiçbir sakıntısı yok. Baron aldık. Baron kalanlar oyunu tutabilir. üç dört kişide falan baron var. Demek ki o zaman oyun aklıyla herhalde alırım diye düşünmüşüm. Almışız da. Güzel. E, gitti bunun baronu boşa. Geçmiş olsun. Böyle olursa güzel değil tabi. Maç uzayacak ya boş yere. Valla.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Baronu kalanlar şu an beş mid yapmamız lazım. iki üç kişi de baron kaldı yanılmıyorsam. Onlar da gelirse baronu direkt kullanarak minyonlarla falan bitirebiliriz de. Yoksa uzar ya. Aha mavimi çalmışlar lan.
Benim sevgim acıtır. Çığlıkları alayım.
Çok iyi. Ne oldu orada? Ben, <laughs> ben minyon pushluyorum.
Görünmeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Çok geri kaldık oradan. Bunu benim takımda ba- bana yapsalar ben söverdim. Senin orada ne işin var diye. Maç hadi herhalde bu oyunda bunu yapma amacım maç ileride diye, öndeyiz diye büyük ihtimalle. Öndeyiz, direkt kuleleri açayım bitsin hesabı geldi mere büyük ihtimal.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Yoksa takımdan hiçbir zaman ayrılmıyorum ben. Fightlarda özellikle. İlk kez kendimi fight'tan ayrı görüyorum. Hele ormancıyla falan. <laughs> Kuleye öldük. Evet, güzel videoydu bence. Bay, bayağı zevkli bir maçtı. Maç başı gelip üç kill vermeseler bana belki kaçma olasılıkları bile olabilirdi. yüz altmış bir artı on iki, yüz yetmiş üç puan olduk. Gayet iyi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.